Bakın yanımıza gelmeye yüzü yok görüyorsunuz değil mi? Kapısını aralayıp bir özür bile dilemedi benden ya.
Kızım tamam. Bak Meri de ayrılmış evden. Sen de uzatma artık. Mustafa'nınki hep ilaçların etkisiyle.
Benim bildiğim o ilaçları içen uçkuruna bu kadar düşkün olmaz ama neyse.
Nilay, herkesin içinde ne biçim konuşuyorsun kızım sen?
Ay Mustafa'nın da bir şey düşündüğü yok zaten. Yazık gitmeyin çocuğun üstüne. Hayır Meri de bir tuhaf yani. Kendini hiç savunmadan tasını tarağını topladı gitti.
Sen neden abimi merak ediyorsun da gidip Nilay'a soruyorsun, bir de onu fişekliyorsun?
Nasıl yani?
Abla beni kimse fişeklemedi. Doğal olarak Mustafa'yı göremeyince Işıl bana sordu. Işıl'ın burada bir günahı yok.
Yani ben nereden bileyim ben Mustafa'nın Meri'nin odasında olduğunu? Aklımın ucuna gelir mi?
Haklısın. Vallahi benim bile aklıma gelmedi. En son oraya gittim.
Nursema, artık her şeyi Işıl'a bağlamaktan vazgeç. Hadi sofraya geçelim. Biri alsın gelsin Mustafa'ya hadi.
Zıkkım yesin baba.
Nilay'cığım lütfen ama.
Fatih sen al gel. Hadi sofraya. Tamam. Hadi kalk.
Abi. Ne yapıyorsun?
Hiç öyle bir şeyler bakınıyorum.
Hı. Yemekteyiz de seni bekliyoruz.
Yok Fatih, ben tokum yemeyeceğim.
Abicim bak olanları duydum. Meri gitmiş evden, onu da biliyorum. Ama şimdi yemeğe gelmezsen Nilay iyice bozulacak.
Aman Fatih, kim bozulursa bozulsun Allah aşkına.
Peki ne yapayım ben? Ne diyeyim? Gelmiyor mu diyeyim?
Ne istiyorsan de Fatih. Yeter ki çıkarken kapımı kapat.
Gelmedi değil mi?
Maalesef.
Yeter tamam. Her yemekte kahvaltıda ayağına gidip çağırmak falan yok. Geliyorsa gelsin, yiyorsa yesin.
Hayatım, çocuk hasta. Olur mu öyle kaderine terk etmek? Ben bir tabak yapayım, Hayat götürsün Mustafa'ya.
Hayat abla yapar da götürür de. Şova gerek yok.
Ya Alev ne olacak? Meri'ye çok alışmıştı.
El kadar bebek kuşum o. Meri'yi falan bilmez ki. Şimdiden sonrası önemli. Ben elimi üstünden eksik etmem, merak etmeyin.
Canım benim.
Abla sen daha Firaz'la ne kadar böyle devam edeceksin?
Böyle devam edeceğiz. Benim Firaz'la bir problemim yok. Ayrıca baba, Firaz'la konuşmuşsun yanına çağırıp lütfen benim evliliğimle ilgili benim eşimle bir daha konuşma.
Sana mı şikayet ettim?
Şikayet falan yok. Sohbet ederken söyledi.
Ne haliniz varsa görün Nursema. Ama üç gün sonra gelip bana yine boşanıyorum demedi.
Tamam baba demem. Size afiyet olsun, ben yemiyorum.
Ay, Pembe Hanım'ın kalbi iyi dayanmış vallahi bu evde. Ben gerilmekten iki günde kırıştım. Ay kötü bir şey söylemek istemedim, kusura bakmayın.
Babacığım yemekten sonra bir annem uğrayacak, haberin olsun.
Buyursun gelsin kızım. Hadi buyurun. Yiyin yiyebiliyorsanız.
İyi misin güzel kızım?
Nasıl iyi olayım anne?
Bu sorunun cevabını Abdullah Bey verecek bize.
Ne diyeyim ben Sevtap Hanım?
Tamam, o zaman müsaadenizle ben iki çift laf edeyim Abdullah Bey. Bu kızın kocası hastalandı. Peşinde pervane oldu. Yani bir günden bir güne gözü dışarıda olmadı. Bebeği hastalandı, hastanelerde ateşler içinde onun peşinde koştu tek başına. Bu mu mükafatı?
Sevtap Hanım, anne olarak endişelenmekte çok haklısınız.
Haklı olduğumu biliyorum efendim. Fatih'e yalılar alındı. Kızıma yalıyla hava atıldı. Sonra ne oldu? Geldiler. Oturdu ikisi de.
Pardon?
Pardon, anlamadım.
Ne oluyor ya? Bu nasıl bir konuşma tarzı? Ayrıca o evi ben kendim aldım. Bu konunun onunla bir alakası yok. Saptırmayın.
Fatih.
Fatih'cim, lafım sana değil. Doğacığım sen de alınma.
Anne uzatmasın artık.
Tamam. Uzatmayayım. O zaman şöyle yapalım. Mustafa'yı bir çağıralım. Kayınvalidesinin elini öpsün.
Mustafa odadan çıkmıyor.
Hmm.
İlaçları çok ağır tabii.
Peki. Deli deliyi görünce sopasını saklarmış ya. Ben gideyim biraz muhabbet edeyim onunla o zaman.
Anneciğim otur. Bak lütfen istemiyorum. Zaten bir şey yapacaksa bana Mustafa yapmalı. Silah zoruyla gönlümü almasın.
Ah canım benim. Çok kırıldı tabii.
Sevtap Hanımcığım. Nilay bizim evimizin kızıdır. Evet biz zor zamanlar geçirdik. O da hepimiz. Ama şimdi toparlanıyoruz. Siz hiç endişelenmeyin. Nilay da, torunum da bu evde yaşadıkları sürece ömrüm boyunca benim himayem altında.
Yani himaye böyle bir şeyse hiç olmasın Abdullah Bey.
Anneciğim sus bir sus. Abdullah babacığım, Allah senden razı olsun. Ama emin olun konunun sizinle hiçbir alakası yok. Meri uzun zamandır kafayı Mustafa'ya takmıştı. Sonunda patladı. Zayıf zamanında gafil avladı kocamı.
Nilay sen ne diyorsun ya? Meri'yi hiç mi tanımıyorsun?
E, Doğa işte demek ki yeterince tanıyamamışız. Zaten bu Meri konusu bu evde kapandı artık. Bir daha da artık kimse ısıtıp ısıtıp önümüze getirmesin lütfen.
Bir de utanmadan edepsiz videolar mı izler oldum? Bir bu eksikti. O da oldu. Ay bir de apar topar kapatıyorsun ya.
Uğraşma benimle Nilay.
Ya sen ne yüzsüz, ne arsız bir şey çıktın. Ben bugün seni bir kadınla bastım ya. Ağzını bıçak açmadı. Bana söylediğin tek cümle benimle uğraşma mı?
Nilay ben bir şey yapmadım ama sana bunu anlatacak gücüm yok.
Senin neye gücün var Allah aşkına? Ha? Bir annen öldü, bütün kepenkleri indirdin. Sen bu kadar mı zayıf, bu kadar mı zavallıydın? Herkes haklıymış. Seni savunduğum günlere lanet olsun.
Zayıf değilim ben. Zayıf değilim. Hepiniz göreceksiniz. Hepiniz.
Canım, nereye? Başka bir odada mı uyuyacaksın yoksa?
Ben ölürüm de onun koynunda uyumam.
Ah Nilay ya. Kendimi ne kadar suçlu hissediyorum bir bilsen. Keşke Mustafa nerede diye sormasaydım.
Senin bir suçun yok Işıl.
Bak, böyle söyleyince belki kızacaksın ama bence Mustafa'nın da bir suçu yok biliyor musun? Ya adamın gözünün feri gitmiş. Ne yapsın karıyı kızı? Hele ki Meri'yi. Konuşturma beni şimdi Allah aşkına.
O zaman niye odayı kilitlemişlerdi ha?
Bak, orayı ben de çözemiyorum işte. Ama konunun Mustafa ile bir ilgisi olmadığından da eminim. Ya Mustafa böyle savunmasızken olacak iş mi? Yani adamın yürüyecek hali yok, canlı cenaze gibi. Ama bak, Meri amacına ulaştı. Sen bu gece kocandan ayrı uyuyorsun.
Benim biraz düşünüp kafamı toplamam lazım.
Tamam canım. Sen bugün güzelce kafanı topla düşün ama yatak ayırmak olmaz. Hele Meri için. Bak kaç yıllık arkadaşım bir yana. Ben sana bunu söylüyorum, öyle düşün.
O da zamanla yumuşayacak. Ben düşman değilim. Göreceksiniz. Hadi sana iyi geceler. Bir şey lazım olursa ben buradayım. Tamam mı canım? Ne zaman istersin?
Sağ ol Işıl. Hayırlı geceler.